Şu an hükümet tarafından cemaatlere yapılan engelleme ve baskıların nereye kadar gidebileceği hususunda öngörünüz nedir? Bizimle paylaşır mısınız? Nereye kadar gidecek tam bilemeyiz ama benim kanaatime göre hükümet eğer bu siyaseti bırakmazsa çok kötü noktalara gidecek. Eğer kendisine oy vermeyenlere baskı yaparsa, kendisini tenkit edenlere Allah rızası için de olsa, kendisini tenkit edenlere sırf yol göstermek için de olsa, tenkit edenlere baskı yapar, zulmederse, bir cemaate olan kızgınlığından ötürü bütün cemaatleri adeta gereksiz görmeye başlarsa, İslam düşmanları da bundan istifade edecek, hükümetin bu kızgınlığından istifade edecekler ve hükümetin eliyle bütün cemaatlere darbe vuracaklar. Hükümet farkına varıncaya kadar iş işten geçecek ve sonunda hükümeti de bitirecekler. Gemiyi ne kaldırır? Su. Su kalmazsa gemi karaya oturur. Hükümeti, partiyi bu noktaya getiren neydi? Cemaatlerdi. Bu cemaatler seksen yıldır faaliyet yapıyorlardı. Bu parti cemaatler sayesinde buraya geldi. Cemaatleri zayıflatırsa, su azalırsa bu gemi karaya oturur. O cemaate olan kızgınlıklarından dolayı o cemaatin bütün elemanlarını on bir yıldır her tarafa yerleştirenler kendileri. Kendilerinden evvel de başka hükümetler zamanında da yine yerleştirme vardı. Fakat şu son on bir yılda, on iki yılda hükümet tarafından o cemaat her tarafa yerleştirildi. Sonra şimdi araları bozulunca onların elemanlarını, adamlarını hepsini birden tasfiye etmek istiyor. İntikam almak istiyor adeta. Hepsini birden tasfiye etmek istiyor. Hepsini görevden alıyor. Yerine kimi koyacak? Yerine koyacak kendi kadrosu yok. Hükümet bir cemaat değil ki. Kadrosu yok ki. Hükümetin kadro dediği beş on tane bakan.
O bakanlıklarda çalışabilecek müsteşarlar, genel müdürler, emniyette, adliyede böyle bir kadrosu yok ki hükümetin. Onları görevden alınca oralar boş kaldı. Bu sefer eski adamları getirdiler. Eski içkicileri, eski komünistleri getirdiler. Bir kısmı belki komünist değil ama sonuçta birçoğusu İslam düşmanı. Bilerek veya bilmeyerek. Onlar gene iş başına geldi. Bunun sonunda çok kötü olaylar olur. Hükümet madem o cemaate çok kızgınsa yapması gereken şey evvela ben bunları buralara yerleştirdim demeli, bir özür dilemeli. Eğer cemaat öyleyse, hakikaten onları yapmışlarsa o zaman ben bunları büyüttüm demeli, özür dilemeli. Sonra bunları, bunlar otuz yıldır, otuz beş yıldır yerleşmişler. Üç günde biterler mi? Yavaş yavaş onları tasfiye etmeliydi. Eğer onlar hakikaten kalleşlik yaptılarsa onları yavaş yavaş tasfiye etmeliydi. Onların yerine de kadrolar yetiştirmeliydi. Onları getirmeliydi. Bunu yapmadı. otuz yıldır yerleşmiş olan bu insanları üç günde hepsini kaldırıp atıyor. Yerine koyacak adam bulamıyor. Bu sefer eski adamlar geliyor. Eski istihbaratçılar, eski emniyetçiler, eski yargıçlar, H S Y K'da, Yargıtay'da, Danıştay'da, her tarafta eski hakimler. Hükümet kendi ayağına kurşun sıkıyor ve şimdilik onlar henüz daha darbe vurmaya başlamadılar. Belki şu an için çok fazla bir şey yok. Fakat yakında görürler. Bu baskılar hükümetin istediği kimselere yapılmakla kalmaz, hükümetin kendisine de yapılmaya başlar. O H S Y K'ya tayin edilen hakimler yarın hükümetin kalemini kırarlarsa hiç şaşmayın. Hükümet öfkeyle kalkıyor, zararla oturacak. Bite kızıyor, yorganı yakıyor, hata ediyor.
Şimdilik daha bütün cemaatlere baskı yok. Bizimle başladılar. Bizimle başladılar. Salonları vermemekle bizimle başladılar. Ama bu yakında diğer cemaatlere de sıçrar. Bakın, spor salonlarını vermiyorlar. Düğün salonunda yapıyoruz. İstanbul konferansımızda düğün salonunun sahibini gidip tehdit ediyorlar. Neden bunlara verdin salonu diyorlar. Kim bu adamlar? Karanlık adamlar. Birileri gönderiyor ve gelip böyle konuşuyorlar. Bu iş nereye kadar gider tam olarak bilemem ama hükümet yanlışını anlamazsa çok kötü noktalara gider.